Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ısı transfer yöntemlerini öğreneceğiz. Hani bir önceki dersimizde hatırlayın, sıcak maddeden soğuk maddeye doğru bir transfer yöntemi olmuştu. Dengeye gelmişlerdi. Hatta ısının sıcak maddeden soğuk maddeye geçen bir enerji olduğunu da söylemiştik. İşte bugün arkadaşlar maddeler arasında ısı nasıl transfer ediliyor? Bunu öğreneceğiz. Bunun arkadaşlar 3 yöntemle geliştiğini biz biliyoruz. Birincisi ise iletim yöntemi. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Biliyorsunuz mesela örnek olarak içi sıcak bir içecek dolu bir bardak düşünün. Bunun içine soğuk bir metal kaşık koyduğumuzda aynı şu şekildeki gibi ne olur? Belirli bir süre sonra o soğuk olan metal kaşık da ne yapar? Isınmaya başlar. Ne olur? Oradaki işte sıcak içecekten soğuk kaşığa doğru ne olur arkadaşlar? Bir ısı enerjisi geçişi olur. Burada arkadaşlar mantık nedir? Şimdi şuraya da çizersek daha iyi anlaşılacak. Şöyle bir sıcak bir içeceğimiz var. Şu şekilde. Şimdi bunun içerisindeki içeceğimiz arkadaşlar sıcak olsun, tamam mı? Burada da bir tane kaşığımız var. Bu kaşık da soğuk olsun. Şimdi arkadaşlar biz kaşığı bunun içerisine daldırdığımız vakit, onu da şöyle şurada göstereyim. Şöyle bir saniye. Şuraya biz kabımızı güzelce çizelim. Şu şekilde sevgili arkadaşlar biz şöyle kaşığı buraya daldırdığımız vakit ne olur sevgili arkadaşlar? Burada kaşığın molekülleri ile suyun molekülleri birbirine ne yapar? Çarpışırlar arkadaşlar. Dolayısıyla bizim buradaki sıcak içeceğimizden çay kaşığına doğru arkadaşlar ne olacaktır? Bir ısı geçişi olacaktır. Yani sıcaktan soğuk olana doğru bir ısı geçişi. Sıcaktan soğuk olana doğru bir ısı geçişi olacaktır arkadaşlar. Çünkü bu sıcak olan içeceğin molekülleri hareketlidir. Biliyorsunuz sıcak olanın molekülleri daha hareketli oluyordu. Hareketlidir ve gelirler burada ne yaparlar? Kaşığa sürekli çarparlar. Bu çarpma sonucunda arkadaşlar ne olur? Bizim kaşığımızın sıcaklığı ne olacaktır? Artacaktır. İşte Birbiriyle temas halindeki iki cismin arkadaşlar, birbiriyle temas halindeki iki cismin birbirlerine ısı aktarmalarına iletim yoluyla transfer diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ne diyormuşuz? İletim yolu. Nasıl olması lazım? Birbirine temas etmesi gerekiyor ki ısı transfer edilebilsin. Bu birinci yöntem sevgili arkadaşlar. Burada tabii bununla ilgili en iyi ısı transferini hangileri yapıyor derseniz metaller çok iyi yapar. Hatırlayın önceki derslerimize ne demiştik arkadaşlar? Metaller ısı ve elektriği çok iyi iletirlerdi. İşte burada metallerin de çok iyi ilettiğini görüyoruz. Peki burada iletkenler ve yalıtkanlar konusuna da giriş yapmış. Hatırlayın arkadaşlar, biz bunu defalarca söylemiştik. Tekrar etmek gerekirse arkadaşlar iletkenler ısıyı iyi iletir. Değil mi? Yalıtkanlar ısıyı iletemez. Bunu unutmuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Isıyı yalıtkanlar iletemiyor ama iletkenler çok iyi iletiyordu. Bunlara da iletken ve yalıtkan madde diyorduk. Bunu da tekrar etmiş olduk. Zaten önceki derslerimizde de bol bol tekrarladığımız bir şeydi. Daha sonra sevgili arkadaşlar taşınım yöntemi ile ısı transferi. Arkadaşlar şöyle, bunu ispatlamak için şöyle bir deney yapmışlar. Taşınıma girmeden önce size şundan bahsetmek istiyorum. İşte bir cam kap aldınız, onun içerisine su koydunuz ve onun içerisine de talaş parçası koyduğunuzu düşün. Tamam mı? Tahtaların böyle küçük küçük parçalarını koyduğunuzu düşünün. Arkadaşlar o kaynamaya başladığında talaş parçası ne yapıyor? Şu suyun içerisinde sürekli dolanmaya başlar arkadaşlar. Şöyle. Sürekli şöyle bir hareket yapar. Dolanır. Neden? Çünkü arkadaşlar ilk önce talaş parçası şöyle tabandan, ilk ateşi biz buradan verdiğimiz için şöyle şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar suyumuz ilk önce buradan ısınmaya başlar. Şuradan. Buralardan ısınmaya başlar. Isınan hava yükselir. Tamam mı? Burası da biliyorsunuz oraya nazaran daha soğuktur. Soğuyan hava aşağı iner. Isınan hava yükselir, soğuyan hava aşağı iner. Isınan hava yükselir, soğuyan derken arkadaşlar sürekli böyle bir ne görürüz? Hareketlenme görürüz. Bunu daha iyi anlayabilmek için yeryüzündeki hareketine de bakabiliriz arkadaşlar. Şöyle bakın.
Şimdi normalde biliyorsunuz gökyüzüne çıktıkça hava soğur. Oralar daha soğuk. Yeryüzü daha sıcak arkadaşlar. Bakın ısınan hava ne yapıyor? Yukarıya doğru çıkıyor. Kim ısıtıyor? Güneş. Bu da buradan çıktı. Isınan hava yükseldi. Burada soğuk bir havayla karşılaştılar mı? Tekrar soğuduğu için bu sefer ne yaptı? Aşağıya indi. Bu sefer tekrar ısındı, tekrar yukarıya çıktı. Isındı, soğudu, ısındı, soğudu. Burada mesela ısındı, hava yukarı taraf daha soğuk olduğu için hop aşağı indi. Gördüğünüz gibi sürekli arkadaşlar işte böyle bir döngü şeklinde meydana gelenlere de biz ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Taşınım yolu ile ısı transferi diyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsunuz, tamam mı? Aynen işte o vermiş olduğumuz örnekteki gibi demek ki yeryüzündeki hava da bu şekilde ısınıyor. Bir de arkadaşlar ışınım yöntemi vardır. Işınım. Bu ne demek? Şimdi birincisi iletimdi. İkincisi de taşınımdı. Arkadaşlar üçüncüsü ise ışınım. Güneş arkadaşlar ışınları ne yapıyor? Ta çok çok uzakta, milyonlarca kilometre uzaktan, 150 milyon kilometre uzaktan bize ısı ışıklarını gönderiyor değil mi arkadaşlar? Biz de onun sayesinde ısınıyoruz. Peki yine elektrikli soba mesela. Elektrikli sobaya temas ediyor muyuz? Hayır. Ne oluyor arkadaşlar? Elektrikli soba bizim odamızı ısıtmıyor mu? Evet, ısıtıyor. Peki bu nasıl oluyor? Temas da yok, ışınım da yok, daha doğrusu taşınım da yok. Nasıl oluyor? Arkadaşlar bunun sebebi şuydur. Işınım elektromanyetik dalgalar sayesinde olur. Güneş arkadaşlar ve elektrikli ısıtıcı sobalar elektromanyetik dalgalar halinde enerjiyi transfer ederler arkadaşlar. Tamam mı? İşte bu elektromanyetik dalgalar bizim vücudumuza, işte odamıza çarparlar ve ne olurlar arkadaşlar? Işınım yoluyla ısıyı transfer ederler. Kim yapar işte arkadaşlar? Elektrikli soba yapar. İşte güneş yapar. Bunlar hepsi arkadaşlar değişik bir yolla, nasıl bir yolla? Elektromanyetik dalgalar arkadaşlar. Aynı ses dalgası gibi, ışık dalgası gibi arkadaşlar ne yapıyorlar? Gönderip etrafı ısıtıyorlar. Biz de buna ışınım yöntemiyle diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki deniz ve kara esintisi Meltem demiş. Arkadaşlar deniz ve kara esintisindeki olay da şudur. Şöyle gösterirsek daha iyi olur. Kara her zaman arkadaşlar denizden daha sıcaktır. Tamam mı? Şimdi karadaki hava şöyle farklı bir renkte gösterirsem daha iyi olacak. Kara sıcak olduğu için, burası sıcak olduğu için arkadaşlar buradaki hava ısınır. Yukarıya doğru çıkar. Çünkü her zaman bunu unutmayın. Isınan hava yükselir arkadaşlar. Isınan Isınan hava yükselir. Bunu unutmayacaksın, tamam mı? Bu bizim temel bilgimiz. Şimdi burası sıcak, denizde soğuk. Tamam mı? Ne oldu? Şimdi buradaki sıcak olduğu için buradaki hava ısınır. Isındığı için yükselir ama yükseklere geldiğinde tekrar ne olur? Soğumaya başlar. Çünkü yukarısı soğuktur. Soğuk olduğu için soğumaya başlar ve aşağı doğru iner. Buraya doğru gelir, karaya doğru gelir. Sonra tekrar ısınır. Sonra tekrar yükselir. Sonra tekrar soğur derken böyle bir döngü gerçekleşir. İşte arkadaşlar buna da biz ne diyoruz? Deniz ve kara meltem esintisi diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Deniz ve kara esintisi yani meltem diyoruz. Bakın burada da görüyorsunuz. Hava ısınıyor. Ne zaman? Geceleyin. Peki gündüz nasıl oluyor arkadaşlar? Gündüz de tam tersi, deniz sıcaktır. Denizden yükselir böyle, sonra tekrar arkadaşlar soğur. Yani bu sefer de değişiyor. Yani ne oluyor arkadaşlar? Gündüz zamanı da o geceydi biliyorsunuz. Burası sıcaktır. Burası soğuktur. Bu sefer buradan yükseliyor. Bu şekilde yükseliyor. Hava yüksekler soğuk olduğu için tekrar aşağı iniyor. Ve sonra tekrar bir döngü oluyor. Bu da gündüz gerçekleşen olay sevgili arkadaşlar. O halde gelin sorularımıza bir göz atalım sevgili arkadaşlar. Herhalde sığmayacak. Şöyle bakabiliriz. Ne diyor birinci soruda? Isının transfer yöntemleri neylerdi arkadaşlar? Kalemimizi şöyle değiştirelim. Isının transfer yöntemleri nelerdi? Birincisi iletimdi değil mi arkadaşlar? Bir saniye, şu kalemi biraz daha şey yapalım. Evet. Birincisi neydi arkadaşlar? İletimdi. Değil mi? İkincisi taşınımdı. Üçüncüsü de ışınımdı değil mi arkadaşlar? İletimde temas lazım. Taşınımda arkadaşlar biliyorsunuz döngü vardı. Işınımda da işte güneşin bizi ısıtması gibi. Sıvı ve gazlarda ısı nasıl iletilir? Aynı arkadaşlar. İletimdeki gibi olur. Yani katılardakinden bir farkı yoktur. Bunlarda da yine iletim yoluyla ısı iletilebilir arkadaşlar. Fark etmez. Kara esintisi neden gece gerçekleşir? Arkadaşlar biliyorsunuz şöyle kara geceleyin sıcak oluyordu. Kara. Şurası da deniz olsun. Ne oluyordu? Kara geceleyin arkadaşlar sıcak oluyordu. Dolayısıyla hava buradan yükseliyordu. Sonra tekrar soğuyordu. Soğuyan hava buradan ne oluyordu? Tekrar bir döngü yapıyordu. Deniz çünkü soğuktu.
Güneş ısısı bize iletim ve taşınım yoluyla ulaşmaz. Neden? Arkadaşlar iletim için zaten temas lazım. Taşınım için zaten döngü lazım. Güneş bununla yapmaz. Güneşin elektromanyetik arkadaşlar ışınları vardı değil mi? Elektromanyetik ışınları ta uzaydan 150 milyon kilometreden arkadaşlar bize ne yapar? Işınım yöntemi ile gelirdi. 5. Isı kaynağına yakın olan çaydanlığı 100 derece Celsius sıcaklığına kadar ısıttığımız zaman çaydanlığın içinde bulunan sıvının yoğunluğunun azaldığını görürüz. Bunun sebebi nedir? Arkadaşlar ısı verdiğimizde biliyorsunuz fokurdamaya başlar. Böyle böyle fokurdamalar başlar. Dolayısıyla hacmi artar. Hacimde bir genişleme olur. Hacim arttığı için yoğunluk azalır arkadaşlar. Biliyorsunuz ters orantılıydı. Hacim artarsa yoğunluk azalır. Bunu unutmayın. Geçelim. Diyor ki sıcak hava molekülleri yukarıya doğru yükselir ancak soğuk hava molekülleri aşağı iner. Neden? Arkadaşlar sıcak hava molekülleri, hatırlayın şöyle molekülleri çizersek bunlar arkadaşlar ısınınca bunların neyi artıyor? Hareketi artıyor. Böyle hareketlenmeye başlıyorlar, tamam mı? Nereye doğru gitmek isterler? Yukarıya doğru gitmek isterler. Hareketleri arttığı için. Çünkü biz onlara ısı verdik ve enerji aktardık. Enerji aktardığımız için hareketleri artar arkadaşlar. O taneciklerin hareketleri artar ve yukarıya çıkarlar. Daha sonra soğuyunca o hareketleri azalır ve arkadaşlar nereye doğru inerler? Aşağı doğru inerler. Tamamen kinetik enerjileriyle alakalı bir şey. Isı iletken katı maddelerde ısı transferi taşınımı ile değil iletim yoluyla gerçekleşir demiş. Evet arkadaşlar. Bununla dolayı gerçek bir bilgi vermiş bize, soru değil. 3. Yer kürenin dış kabuğunda ısı iletim olmaz. Neden demiş arkadaşlar. Isı iletimi olması için ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Temas lazımdı. Yer kürenin dış kabuğuna bir temas yok. Başka bir yer küreye şöyle gelip ay filan dokunsaydı, şöyle ay filan temas etseydi bir iletim olurdu ama temas yok. İletim için temas olması lazım. Unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Beni can kulağıyla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek derslerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.